Ee, Instagram'dan gelen sorulara biraz bakalım. Hatta bu sorunun cevabından sonra da birinci şifreyi, ilk şifreyi paylaşalım sevgili izleyenler. Kalem kağıtlar hazır olsun. Derya Hanım soruyor hocam Instagram'dan, diyor ki adak adarken ailecek hep beraber yeriz diye adarsak o adaktan yiyebilir miyiz?
O olmaz. Öyle şart koşu, koşsak bile ondan yiyemeyiz. Yani adak kurbanı ise adak kurbanını e, adayan, onun anası, babası, dedesi, ninesi, çocukları, torunları yiyemediği gibi e, zenginler de yiyemez. Zengin olanlar da yiyemez. O fakirin hakkıdır. Fakire dağıtılacak.
Ailece hep beraber yeriz diye adasanız dahi olmaz diyor adak.
Olmaz, evet.
Evet. Bir soru daha aktaralım. Deniz Hanım diyor, babam vefat edeli elli gün oldu ve sürekli rüyama giriyor. Sürekli bir şeylerden pişman oldu, pişman olduğunu ağlayarak bana bir şeyler anlatıyor. Bu rüyaların bir anlamı var mı? Babam için benim yapabileceğim bir şey var mı?
E, babası için e, Fatihalar okur, Yasinler okur, hatimler okur. E, gücü yetiyorsa sadakalar verir, hayırlar yapar. E, bunlar yapar. E, efendim babası için başka yapacağı bir şey yok ya.
İşte böyle sürekli,
Hısım ve akrabalarıyla görüşür, sıla-i rahimde bulunur.
evet.
Vasiyetleri varsa vasiyetlerini yerine getirir.
Hani rüyada sürekli işte babasının bir şeyler anlatmaya çalışmasını şeye bağlıyor.
Ya bağlayıcı değildir yani.
Acaba borcu mu vardı birilerine?
Yok efendim, yok. Ba bağlayıcı değil ya.
Bağlayıcı değil bu rüya. Peki. Hatice Hanım, Hatice Atak yazmışlar. Hayırlı sabahlar Muhsin Bey, iyi yayınlar. Yarın sınava girecek olan kardeşim Nuray için hocamdan dua istiyorum diyor hocam. Sınava girecek öğrenciler varmış.
Nuray kızımıza da, cümle evlatlarımıza da Yüce Rabbimiz sınavda da, kulluk sınavında da başarılar ihsan eylesin.
Amin. Amin inşallah. Ee, nişanlım bir anda benden ayrıldı. Ee, beni sevdiğini ve bilmediği bir sebepten dolayı ayrıldığını ve büyü yapıldığını düşünüyor. Hangi duayı okumalıyım? Bana yardımcı olabilir misiniz? Yani nişanı atıyor karşı taraf.
Evet.
Ee, aslında seviyorum ama diyor bilmediğim bir sebepten dolayı ben senden ayrılıyorum. Galiba bana büyü yapıldı, yani elimde değil diyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya bu doğru değil yani, hadi diyelim ki büyü yapıldı. Biz daha sağlam bir kapıya sığınırız. Kul a'uzu bi rabbil felak, kul a'uzu bi rabbin nas. Sureleri ne güzel duadır. Kur'an bu dua ile sona eriyor. Başta Fatiha-i Şerif, sonunda da Muavvizeteyn, Allah'a sığındıran sureler. Onu okur. Ama kızımız da e, demek ki Bakın ayeti kerime, asa en tekrehu şeyen fehuve hayrul lekum. Hoşunuza gitmeyen nice şey var ki sizin hayrınızadır. Yani bu iş böyle hayrıma olsaydı bu nişan nikaha dönerdi. Demek hayrıma değil ki burada bu iş bitiyor deyip işi bitirmeli. Yani ayeti kerime bakın. Asa en tekrehu şeyen fehuve hayrul lekum. Hoşunuza gitmeyen nice şey var sizin hayrınıza. Çok arzuladığınız nice şey var ki o da sizin şerrinize. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Biz yarını bilmiyoruz. Perdenin arkasını görmüyoruz. Ona sığınırız. Ee, demek hakkımda hayırlı olsaydı bu böyle gerçekleşirdi. Demek olmadığına göre bunda bir hayır var demek ve Allah'ın hükmüne teslim olmak, rıza göstermek lazım.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili Fatma, teşekkür ediyoruz. Bu arada video giremiyoruz şu an sevgili izleyenler. Teknik bir sorun yaşıyoruz. Videolarınızı şu anda ekrana veremiyoruz ama siz yine de WhatsApp hattımıza video sorularınızı yollayın. Çünkü biz hafta içi sizden gelen bu video sorulara bakıyoruz. Ben ve ekibim tek tek bu videolara bakıyoruz ve bunları sıraya alıyoruz. Dolayısıyla hani bugün yayınlanmasa bile inşallah sırası geldiğinde diğer programlarda mutlaka girecektir. Ama şu an içinde bir teknik problem yaşıyoruz. O sorunu arkadaşlarım gidermeye çalışıyorlar. Biraz sonra inşallah videolarınıza döneriz. Instagram'dan bir soru daha aktaralım. Ee, yine hocam büyüyle ilgili. Bakın biraz evvel nişanda işte nişan atılmış büyü mü diye sor, sordu ya. Başka bir izleyicimiz de şöyle soruyor. Bir hoca üstümde büyü olduğunu söyledi ve daha sonrasında da bana bir seans yaparak, nasıl bir seans acaba? E, büyüleri bozdu. Ama tekrarlayabilir dedi. Bunun doğruluğu nedir?
Bu doğru değildir. Tamamen yalandır bu. Bu kandırmacadır, bu dolandırmacadır. Bu tuzaklara düşmeli, düşmemeliyiz ya. Adam bir seans yapıyor. Bu tekrarlayabilir yani bak kap, kapıyı açık bırakıyor.
Büyüleri bozmuş seansta. Evet.
Kapıyı açık bırakıyor. Ya affedersiniz, yolunacak tavuk gibi onu yolacak. Ondan faydalanacak. Şimdi şunu aldım ama bu tekrarlayabilir bu. Ee, bir ay sonra yine tekrarlamış.
Bu birinci seans. Daha bunun ikinci seansı var, üçüncü var, kırk dokuzuncu var, altmış dokuzuncu var, yetmişinci seansı var.
Ha, ne bu? Onun ikincisi var, üçüncü var. Ya, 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 e, e, bunlara itibar etmemeli.
O uzar diyor hocam. <laughs> Evet. Bunlara itibar etmeyin diyorsunuz yani.
Mülkün sahibi olan Allah'a sığınmak. Bize düşen o. Nasıl? İşte o Nas-ı Felak suresi, Fatiha, Ayet-el Kürsi okuyarak Rabbimizin himayesine sığınırız.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.